Değerli Batman hemşerilerim, size bir tavsiyede bulunacağım. Lütfen aşınızı olun.
Sen oldun mu?
Ben de olacağım. Nüfus cüzdanım çalındığı için olamadım, buldum, ben de olacağım. İtirazla ben olacaktım çünkü kaydım çıkmadığı için cüzdan kaybolmuş. Onun için olmamışım. Ama aşı olun. Sağlıklı yaşayın. Yoksa iş biter. Bu kaliteli. Oradan, uçaktan, Avrupa'dan, dolaptan gelene kadar Türkiye'nin canı çıkmış. Lütfen aşınızı olun. Korkmayın. Kefili benim. Bir şey yok. Yan etki metki de yok. Ciğerleriniz böyle sağlam olsun. Çelik olsun. Mahmut abi de aşıya başlamıştır. O da bizim Batman Petrol Spor Teknik Direktörü ikinci ligden çıkardık birinciliğe.
Ama başkanın söylediklerini destekliyoruz. Bütün sporcuların aşı yapmalarını istiyoruz. Aşı yapmayan sporcular maçlara, stadlara giremez.
Evet.
Ama başkan da mutlaka aşısını yapsın ve maçlara gelsin.
Evet. Geleceğim, mutlaka geleceğim. Aşıyı vuracağım. Hepinizi de davet ediyorum. Öpüyorum sizi.